Evin de çok şirinmiş.
Teşekkürler.
O zaman ben de bunu yaparım karnabahara. Hep yapmak istemişimdir kanka. Gördün mü yaptığımı?
Kafasına mı?
E ya kafasına bir tane patlattım kanka kazmayla. Hep yapmak <laughs> istemişimdir o hareketi. Genelde hep yanlışlıkla yapıyorum da bu sefer isteyerek yaptım. Şeye bakabiliriz. Halk evi ne istiyor balıklarda? Adam akıllı. Ha şey kilerde yaban havucu, fasulye, karnabahar, patates lazım. Birer tane. Bunlardan birer tane var mı bizde şu an?
Neydi?
Bahar ekinlerinde yaban havucu, yeşil fasulye, karnabahar ve patates lazım kanka.
Onları vermedin mi?
Hayır kanka, vermedik onları.
Harbi mi vermedin?
Evet kanka. Geçen verecektik de sonra saat geç oldu. Dedik bugün bu kadar yeter. Sen bütün fasulyeleri sattın değil mi?
Sende hiç turp kaldı mı?
Bende turp da yok kanka. Hayırlısı.
Hepsini yedin mi turpun?
Hayırlısı be kanka. Bir sonraki mevsim artık.
Bir tane turp için bir mevsim bekleyecek. Diğerleri var da turp yok.
Turp mu yok aga? Turp bir yerden turp bulamayız değil mi yerden falan?
Yok.
Yok kanka, yedim turpu.
4 güne çıkar eksi.
Yok bakıyorum, yok kanka turp yok. Yaban havucu var işte oğlum burada. Aa, ama yıldızlı bu. Ah be. Sende yoktur değil mi? Yanlış koymuş olabilir misin? Yok.
Ben de öyle şeyler olmaz ya. Ben direkt satarım.
Ben yine de bakayım da. Oğlum yanlışlıkla koyarsın.
Neyse seneye bitiririk.
Dert değil ya. Bekleriz. Ne yapalım kanka? Bir mevsim daha bekleyeceğiz artık. Ben unuttum kanka onu vermediğimizi. Aklıma hiç gelmedi vallahi, pardon.
Sıkıntı yok ya.
Tamamıyla benim hatam ya.
Acelemiz yok.
Oh. Kötü oldu bu ya. Beklemek kötü olacak. Neyse.
Ne yapacağız biz şimdi peki? Boş boş takılacağız mı böyle? Ben gideyim balık tutayım bari.
Boş boş mu?
Ne yapayım, yapacak bir şey yok.
Tut tut.
Her gün maden maden olmuyor. Gideyim bari denizden balık tutayım. Denizden mi tutacağız, gölden mi tutayım bu sefer? Nehirden mi?
Görevin istediklerine bak, hangisi çıkıyorsa onu tut.
Ha, artık o balık havuzu. Nehir var, yengeç çömleği, deniz balığı. Deniz balığında sardalya, ton balığı, kırlangıç var. Da ben bunların hangi mevsimde çıktığını bilmiyorum işte. Sıkıntı orada. Tilapi var.
Wiki'den açıp bakabilir.
İşte alt tab yapmak istemiyorum. Her alt tab yaptığımda drop girer mi derdin değil mi? Ondan kankacığım. Ha, neyse sıkıntı yok.
Ben bakayım hemen.
Yok bu açtım ya. Drop giriyor ya, 1080 veriyorum ya, bazen sak sak droplar giriyor da belli olmuyor ne yapacağını. Bakalım Stardew Valley. Balıklar balıklar. Yani bunları da ezber bilmek harbiden zor yani, neyin hangisi ne zaman çıktı ben bilmiyorum en azından. Bilenler vardır da oyunun manyakları var çünkü.
Bundle'lara bak.
<laughs> Denizde ne vardı? Sardalya. Sardalyamız var sanırım. Tuna lazım. En iyi. Summer Winter. Kanka buna bu kadar ben bakana kadar anasının nikahı kanka. Ben gideyim tutayım, boş ver kanka. Ben böyle bakarsam arayana kadar zaten gün geçiyor kanka. Öğlenden sonra oldu. Akşam oldu. Ben takılayım kafama göre tutayım. Olur olur, olmaz olmaz. Sıkıntı yok. Çevire çevire gideriz ona. Ne olsa balıkların acelesi yok. Öyle ya tutacağız diye bir şey yok yani, hepsi bir yerde.
Olduğu kadar.
Çünkü kanka ben Wiki'den bakıp okuyana kadar saat 4 oldu şu an.
Tutarız olduğu kadar, ne yapalım. Onu bir sonraki yayına ona göre hazırlık yapıp hangi balık eksikmiş, ne zaman tutuluyormuş ona bakmak lazım. Ona göre hazırlık yapmak lazım. Normalde ben hep yaparım da bu sefer yapmadım nedense hiç. Akşama sardalya kızartma var. Full sardalya tutuyoruz anasını satayım. Hoppa. Oha çok hızlı geldi lan bir anda. Attığın gibi geliyor bazen ya.
Şanslı gününse bugün.
Onu yakalayamıyorum kanka. Attığın gibi geliyor ama. Hemen tıklaman lazım, çok zor oluyor o da. Ne bileyim, şanslı günde mi oluyor acaba dediğin gibi.
Hoppa. Bakalım akşam balıkları da farklı çıkıyor ya. Onları tutalım da. Tutabildiğimiz kadarını. Bir sonraki yayına ama dediğim gibi adam akıllı halk evine hangi balık veriliyor, ne zaman çıkıyor onlara ben bir bakayım. En azından hazırlıklı olayım ki bileyim yani, böyle karambole girmeyelim balık işine. Meyve sebze zaten ekiyoruz da hani o konuda sıkıntımız yok. Onu zaten beraber yapıyoruz da mesela ben balığa tek başıma iniyorum bazen. Onu en azından bileyim de. Anam balık da çok be Emre oyunda. Çok balık var yani.
Karaoke özledim ya.
He?
Karaoke.
Karaoke mi özledin? Ya sen beni duymuyorsun büyük ihtimal tabii şarkı dinlediğin için arada.
Duyuyorum duyuyorum.
He, duyuyor musun? Valla ben hiç karaoke'ye gitmedim kanka. Hiç benlik bir şey değil.
O bir yere gidelim.
Ya kanka karga gibi sesim var, hiç gerek yok.
O Karganın kralı burada ya sen ayıp.
Ya yok kanka benim çok kötü ya. Yani ben kendim bile şarkı söylerken bazen böyle bir düşünüyorum yani. Bir kere çok güzeldi. O da bir gün boğazlarım şişti kanka, tamam mı?
Hı.
Sesim kalın çıkıyordu. Bir gün boyunca nasıl Ahmet Kaya taklidi yapılır herhalde öyle dolaştım kanka. Bütün gün kalın sesle şarkı söyledim en son.
Parti.
Ama sesim çok iyi değildir ya. Çirkin yani sesim. Oğlum
Ben de bilin ya. Şarkı söylemeyi severim.
ben seviyorum canım. Ben birçok şey yapmadım. Karaoke'ye gitmedim. Bowling mesela hiç oynamadım.
Bowling'i ben sevmedim ya. Nedense.
Ben hiç oynamadım. Oynamak istedim de ortam olmadı. Bilardo'yu oynadık zaten. Bilardo küçükten beri oynadık bilardoyu. Arkadaşımın babasının vardı.
Biraz şey gibi geliyor bana. Bowling.
Ne? Ha.
Amerikan şeyi etkisi. Hollywood etkisi.
Özentisi. Yani.
Yani
Bilardo tatlı mı bak mesela. Bilardo oynamayı seviyorum. Tatlı oluyor bilardo oynaması.
aynen bilardo iyi.
Bilardo güzel ya. Bizim arkadaşın babasının yeri vardı. O zamandan başladık biz oynamaya zaten de. Ondan sonra İstanbul'dayken arada bir gidip çok nadir de olsa oynuyorduk yine. Ama böyle oynamadığım, yapmadığım, gitmediğim çok şey var ya.
Buradan keşke dediğim şeyler var da hep kalıyor işte onlar.
Karaoke'de şeye gideceksin ya. Puanlısına gideceksin ama.
Ne?
Öyle düz söylemeyeceksin. Puanlı olacak böyle. Sesin tonuna, söylediğin kelimeye falan bakıyor.
Karaoke mi? Anasının nikahı. Ben sesim kargı gibi diyorum. Adam bana tonu diyor, puan diyor. Oğlum sen kafayı yemişsin ya.
Ya ton dediğim yüksekliği. Yani.
Ben zaten normalde beceremiyorum oğlum. Ben öyle hiç beceremem.
Ama işte puan olunca daha iyi oluyor.
Ya insanların şimdi kulak zevkini hiç bozmaya, kulaklarını kanatmaya gerek yok be kankacığım. Ben kendi içime söyleyeyim ya şarkımı. Ama ben dinlemeye de gitmedim tabii. Yani öyle bir gerçek var. Dinlemek de isterdim yani gidip.
O da güzel oluyor işte arkadaşlarla gidince bir o söylüyor bir sen söyle.
Heh. Yani ben söylemek değil ama mesela dinlemek isterdim en azından.
Bir yan masadan söylüyorlar.
Ben hop toplayıcılık 3 olmuş. Aktaç yapabiliyormuşum. Güzel. Balıkçılık 4 olmuş. Geri dönüşüm makinesi yapıyoruz. İyi. Çöpleri atarız artık içine. Yaparsak eğer. Emre sattığımız şeylerden, çileklerden tertemiz paramızı da aldık. Bugün de çok küçük köşeye bulduk. Ha, bugün yağmur yağıyordu evet bu arada.
Tek de çantamızı büyütek.
Biri geldi dur. Demetrius. Merhaba donjuan, sana güzel haberim var. Haberlerim var. Birkaç gün önce bölgemiz doğası üzerinde yaptığım araştırma sonucunda bir buluşa imza attım. Konuyu hiç uzatmadan doğrudan sadede geliyorum. Şu batı tarafındaki boş mağara var ya, orayı biliyor musun? Orayı ikimiz içine faydalı bir şeye dönüştürmeyi planlıyorum.
Ya,
Canlı türlerinden bazılarını oraya çekmeye çalışacağım. Böylece onları daha kontrollü bir ortamda gözlemleyebilirim. Sen de onların ürettiği tüm ürünleri alabileceksin. Şurada bir mağara vardı arkadaşlar, onu diyor. Mantarları ya da meyve yarasalarını çekmek için mağarayı kurabilirim. Yarasalar ara sıra orada meyve bırakır, onları toplayabilirsin. Evet Emre'ciğim, ne diyorsun?
hiç fark etmez.
Ben normalde mantar seçiyorum kanka.
Meyve seç ya yirik.
Olur. Mantar daha çok veriyor gibi geliyor bana çünkü o yüzden. Vallahi.
Yok aynı veriyor. Farkı yok avantajı.
Aynen mi?
Meyve olursa madende yeriz.
Tamam. Çakalım.
Görev.
Tamamdır. Şimdi gidip ekipmanımı mağaraya yerleştireceğim. Çok uzun sürmez. Eyvallah Demetrius'cum. Yardımcı olduğun için teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Hop. Hakan'dan çam sakızı çoban armağan demiş. 1 lira gelmiş. Teşekkür ederim Hakan'cığım desteğin için. Tatlım eyvallah. Canımsın. Öpüyorum seni. Sağ ol. Evet olta da attım bu arada. Şimdi sardalya balıklarımızı bir atalım. Aha deniz kabuklarını atalım buraya asıl. Onlar lazım olacak ileride. Ne demek abi her zaman. Eyvallah teşekkür ederim sağ ol. Şuradan madenleri kakalayalım buraya. Yem var. Yemleri satıyorum kanka.
İşimize yaramaz.
Saat para da etmiyor da. Dursun istersen.
Attım bile gitti. Ne yapacağız şimdi?
Madene gidebiliriz, balığa gidebiliriz. Parayı gelecek sezona saklayalım.
O zaman madene gidelim abi. Ben kazmayla şey alayım. Bir de yanıma yemeklik bir şey alacağım ama yemeklikte hiçbir şey yok adam akıllı.
Şey, karnabahar koymuştum iki tane. Geç göreve lazım da.
Tamam, ben yosun aldım. Yosun vardı, onu aldım. Geliyorum, sıkıntı yok. Of. Barda şu an 76 lira oldu Emre. Azı gitti, çoğu kaldı kanka.
Nerede?
Donet barda kanka. Hakan 1 lira attı da sağ olsun.
Oo, bitmiş bile, ne kalmış ki?
Aha. Yani ben unutmuşum bu arada Donet sesini ya. Sosyal yazıları okurken hiç fark etmedim. İnsan unutuyor bir yerden sonra. Sağ olsun Hakan'cığım da Çam Sakızı Çobanın Armağanı destek oldu bana. Gönlünden ne koparsa şeklinde.
Ortam müsait olsaydı sana şarkı söylerdim şimdi. Evdeki gibi.
Bir gün olur kanka. Belli mi olur? Şimdi 65'e iniyoruz değil mi?
Gelme. Ortam müsait değil.
<laughs> Gelme. Gelme. Çekme. Çekme karın. Emre niye aşağı inmiyoruz biz peki? Hop, ne oluyor?
Kaç tane merdiven açarım ben.
Biraz daha varmış bir de Hakan 2 lira daha attı. Eyvallah Hakan'cığım. Hakan'ın bugün gönlü zengin ya. Gönlü zengin kardeşim benim, sağ ol.
Bugün şanslı günüm herhalde.
Herhalde.
Ama kömür lazım.
Sağ olasın Hakan'cığım, valla teşekkür ederim ama hiç gerek yoktu tatlım ya. Kendine de harcayabilirdin. Oyun oyun alaydın. Sen oyun falan alıyorsun kendine. Az ama abi. Olsun az ama öz fark etmez.
Dışarıda ufak
Sen düşünmüşsün ya. Önemli olan benim düşünce. Bak oyun oyun alıyorsun ya sen kendine. Oyuna oyuna kalaydı 2-3 liran ya. Dert değildi yani yavrum. Senin düşüncen yeter abi. Atmasan bile olur. Ayıp ediyorsun. Önemli olan düşünce benim için her zaman. Gel gel, buldum ben burada. En solda. Gel gel buldum diyor da adama nerede olduğunu söylemiyoruz ki nasıl satayım.
Buluruk ya. Sen buldum de. Gelir gelmez canım gitti ya.
Sorma sorma.
Yıldım ya. Yıldım. Hayır burada bir tane daha var bir de, anlıyor musun? Kaçarımız da yok. Oo kaç bir tane.
Altın düştü hayaletten.
Evet ondan düşüyor ya.
Yakaladım. Ben kaçıyorum. Öyle kaçamıyorum.
Buldun mu?
Ölüyorum. Yiyecek bir şeyim yok canım da az, ben gidiyorum.
Git git, bende yiyecek bir şeyler var, veririm şimdi sana. Gelirim. Geliyorum. Demir cevheri vardı, onu aldım.
Yok sen devam et. Bende hiçbir şey yok.
Sen nerede buldun ki oğlum bu madeni? Şey girişi.
Geliş bulamadım ben.
Ha sen çıktın.
Eve doğru kaçıyorum.
Kanka çıktın ama şu an ekranım benim bir fulllaştı kanka. Yaratıklar geliyor. Galiba ben de çıkacağım şu an.
Riske girmeye değmez.
Ölürüm çünkü burada kanka. Yarasa var bir sürü geliyor hala. Gider ayak çünkü tokat yedik yine. Şu loncaya gideyim ben de. Yonca mıdır yonca mıdır her ne alsam acaba presler şeyine. Açılıyor diye ki de. Şunlarla bir konuşalım. Merhaba dayı. Olur olur tabii. Bir şey ne lazımdı? Bundan da alışveriş yapabiliyormuşuz bu arada. Ben bilmiyordum. Kılıç alabiliyoruz. Aa güzel kılıçları varmış bunun da. Oha Emre güzel kılıçlar varmış burada.
Aynen.
İyiymiş ama parası da iyiymiş.
Parası olan hep şey.
4000 golda var. 22-29 vuruyor. İyiymiş de. Eşya kurtarma hizmeti ne lan? Aa düşen eşyaları alabiliyorum bundan ben. Bana para satıyor benim kaybettiğim eşyayı.
Oduna kaç para istiyor?
Totalde 440 istiyor kanka.
Ver direkt ya 440 ne ki?
Nasıl? Bir bakacağım, sabahleyin ortaya çıkarsa kutuna gönderirim falan dedi. Oğlum döverim seni bak.
<laughs> Bize şekil mi yap?
<laughs> Şey küçük. Dağıtırım lan burayı. Adamı hasta etme. Ne bu? Balçalar falan filan. 56 tane balça kesmişiz. 13 tane böcek, 41 tane yarasa. Yani bunlardan kesersek ödül alacağız biz. Anladım. Güzel. Bir tek madenin dibine ulaşma görevi kaldı şu an. Onu da yaparsak sonra başka şu anlık görevimiz kalmayacak. Geliyorum ben de Emre'ye yatmaya. Canım bayağı az, canım da olsun yatayım da. İyi para. Paramız da var. Şimdi arkadaşlar normalde şu an ben dediğim gibi yavaş oynuyoruz Emre'yle. Normalde mesela şu an yavaş oynamıyor olsaydık şu an bu 13.000 büyük ihtimal, abartmıyorum ama 130.000 falan olmuştu. Çok rahat. Hatta daha fazlası olmuştu. Ama ne olurdu? Sürekli sula yat kalk, sula yat kalk, sula yat kalk olacaktı bir yerden sonra. O da çok sıkıcı bir durum oluyor.
Ara verelim mi bugün?
Bugünlük mü? Sen için yorulduysan verebiliriz kanka, fark etmiyor yani. Saat 11, ben LoL mol falan oynarım olmadı.
Tamam. Geçek doluya.
Ha, olur tamam.
Stardew yolu.
Olur. O zaman Stardew'i burada bitirelim. İlerleyen diğer bölümlerde görüşmek üzere.